Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerika'dan kritik Türkiye açıklaması geldi. Derhal bitirin ifadeleri kullanıldı. Amerika'dan Türkiye açıklaması geldi. Gerilimi derhal azaltın. Türkiye'ye Suriye'de gerilimi azaltma çağrısı yapan Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, terör örgütü Suriye Demokratik Güçlerinden ortak diye bahsetti. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, günlük basın briefinginde basın mensuplarının sorularını cevaplandırdı. Bir gazetecinin Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Suriye'yi işgal etmeye ve müttefikiniz olan Kürtlere saldırmaya karar vermesi nedeniyle kendisine yeni bir mesajınız var mı sorusuna yanıt veren Price, bu konuda mesajlarının aynı tutarlılıkta olduğunu dikkat çekti. Bu konudaki mesajlarımız başından beri aynı. Suriye'deki halkın hayatını daha da istikrarsızlaştıracak ve daha da önemlisi küresel koalisyonun DAEŞ'e karşı zorlukla elde ettiği ilerlemeyi riske atacak potansiyel bir kara harekatı dahil. Askeri harekata şiddetli karşı olduğumuzu hem kamuoyu önünde hem de özel olarak açıkça ifade etmeyi sürdürdük. Tüm tarafların derhal gerilimi azaltması gerektiğine inanıyoruz. Bu son günlerde sürekli olarak verdiğimiz bir mesajdır diyen Price, Suriye'de ve Türkiye-Suriye sınırı boyunca gerilimin tırmanmasının tehlikeli olacağını, sivillerin ve hatta potansiyel olarak Amerika personelinin güvenliğine tehdit oluşturacağını kaydetti. Price, Türkiye'ye ve Suriyeli yerel ortaklarımıza DAEŞ'la mücadele hedefimiz ve sınırın her iki tarafındaki siviller üzerindeki potansiyel etkilere ilişkin ciddi endişelerimizi sürekli olarak ilettik. Son günlerde de bunu çok net bir şekilde paylaşıyoruz ifadelerini kullandı.